Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zeydan Yağmur. Bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyorum. Bu G T A San Andreas'la ilgili bir seri. Bu seride arkadaşlar bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ta yeni başlayanlar için, böyle oyunu bilmeyenler için, yeni göz atanlar için e, taktikler vereceğim arkadaşlar. Bu bir bölümlük değil. İşte e, şu olsun, böyle gizli silahlar olsun, oyunun en başında nasıl para kazanabilirsiniz onları göstereceğim. Bunun gibi bunun gibi işte sizin işinize yarayacak olan taktikler vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu videoda birkaç silah yerini göstereceğim. Birkaç tane. Birkaç tane silah yerini göstereceğim. Ondan sonra ilk bölümü nasıl geçebilirsiniz onu sizlere göstereceğim. İlk görev pardon. Ondan sonra taktikler falan vereceğim arkadaşlar. Yani ilk bölüm falan, ilk görevi yapıp biraz yani silah yerlerini falan şey yapacağız. Ee, <laughs> tam anlat-, anlatamamış olabilirim. Özür diliyorum. Yani düzgün bir şekilde anlatacak olursak ilk görevi nasıl geçebilirsiniz ve oyunda bu Grove, Grove sokağının böyle Ganton, şöyle göstereyim, görmüş olduğunuz gibi sağ altta Ganton yazıyor. Ganton'daki silah, gizli silah yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk göreve girmeden önce sizlere silah yerlerini göstereyim. Evet, şimdi şöyle bir göstereyim sizlere silah yerlerini. Evet, o ses çıktığı için özür diliyorum. Ve burada bir pistolümüz var arkadaşlar. Bu pistolü alalım. Yani oyunuz, oyunda kullanır mısınız bilmiyorum ama kullananlar olursa, pistolü sevenler varsa, adamlara tek atmak isteyen olursa, böyle kafadan headshot atmak isteyen olursa işlerine yarayabilir. Şimdi buraya atlıyoruz. Buraya bu, bu ev arkadaşlar. Bizim kayıt evimizin yanındaki eve tırmanıyoruz. Ondan sonra ise burada görmüş olduğunuz gibi bir ev var. Bu abimizin evi, Sweet'in evi. G T A San Andreas serimizi izleyenler bilir. Çok da şey yapmadık zaten. Çok da video yapmadık. Buradan da atlıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve burada da bir S M G çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şöyle bir tekrardan bir evin arkasına, abimizin evin arkası. Artık siz buraya ne dersiniz? Şimdi şuraya da gelelim. Bakın. Şu köprü var ya, abimizin evisin, evinin arkasındaki bu geçit. Şimdi şöyle bir gidiyoruz. Şöyle. Haritadan da gösterecek olursak burası arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şöyle bir. Daha bunu buna benzer bir sürü silah yerleri var. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bir armor var. Armor ne diye soracak olursanız oyunda sizin canınızı götür götürmeyecek. Yani şöyle alırsam daha şey daha iyi yaparım, daha iyi konuşabilirim. Şu görmüş olduğunuz gibi canın altındaki şu beyaz nokta, beyaz geçit var ya, ona benzeyen şey. O bittikten sonra canınız azalıyor. Zaten bunu bilenler bilir yani. Evet. Şimdi e, bu köprünün altına, görmüş olduğunuz gibi bu köprünün altına geldiğimizde şurada yakınlarda bir mikro S M G, aynen burada. Görmüş olduğunuz gibi mikro S M G veriyor size. Buna değiştiğinizde altmış mermilik, ay pardon altmış şarjörlük, ey maşallahlık bir silahımız duruyor. Şimdi ilk görevi nasıl geç- geçersiniz onu sizlere anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ara sahneye girdik. Şimdi burada böyle çok güzel bir taktik var. Bunu az kişi bilir. Yani bilirler biraz ama az sus şimdi, şimdi bilenler vardır. Şimdi ama ben bilmeyenler için de anlatayım. Şimdi biz bu bisikleti almıyoruz. Oyun bizden bisikleti almamızı istiyor. Ama biz almayacağız bisikleti. Onun yerine bir araba alacağız hızlı gitmek için. Mesela taksi. Taksiyi şöyle bir alalım. Taksiyi alalım arkadaşlar. Şimdi onların yanına doğru gidelim. Evet. Pardon. Ben ayarları ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi görev iptal edilmedi. Görüyorsunuz burada e, Sweet var. Bu, bu, bu üçlü, bu bisikletle giden bu üç tane elemanı takip etmeniz gerekiyor. E, Sweet, Ryder ile Big Smoke'u böyle kolay bir şekilde bisiklete binmeden görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Şöyle. Görevin sonuna kadar böyle gidebilirsiniz arkadaşlar. Bisikleti almanıza gerek yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi bisikletten, bisikletten uzaklaşsanız bile, mod da değil bu arada. Bisikletten, bisikletten ne kadar uzaklaşsanız uzaklaşın. Asla ama asla görev iptal olmuyor. İstediğiniz araçla gidebilirsiniz. Motosiklet olsun, araba olsun. İsterseniz bisikletle de gidebilirsiniz böyle bisikletle. Ama ben kısa yol yapmanız için böyle arabayla gitmenizi tercih ediyorum. Şöyle görevin sonuna kadar bir gidelim abi kanıt olarak.
Kolay mod menü falan da yok arkadaşlar. Zaten orada öyle bir seçenek de yok. Ve görmüş olduğunuz gibi böyle gidiyorsunuz. Şimdi sesimi çıkartmayıp görevi bitirmeye odaklandık. Bu arada görmüş olduğunuz gibi bizi takip eden bir Ballas aracı yok. Görüyorsunuz. Oyunun başında bizde hani ateş edenler var ya, onlar işte. Hani kırmızı arabayla gelmişlerdi. Lowrider aracıyla. Ha işte onlar da sizi takip etmiyor bu sayede. Görüyorsunuz. Şimdi buradan da kolayca yavaş bir şekilde gidin. Zaten araba her türlü e, düzeliyor. Ha bak bakın şimdi geldi. Grove, Grove çetesine geldi. Ay Grove Street'e geldi ama sadece burada geldi. Size değişiklik olabilir. Yani her an peşinizi bırakmayabilirler. Yani her an sizi takip ediyor olabilirler. Ama bazen de sizi takip etmiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hem bisiklette de açık olduğunuzdan dolayı görmüş olduğunuz gibi. Bakın onlar mesela açık takip ettiğimiz kişiler. Onları kolaylıkla, kolaylıkla rahatlıkla vurabilirler. Ama bizi vuramıyorlar. Anca arabaları arabayı patlatma ara, ya konuşamıyorum ya. Arabaları patlatmanız gerekiyor. Kayıtta mıyız o? Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, G T A San Andreas Mobil G T A San Andreas Mobil'de e, taktikler veriyorum. Taktiklerin taktik verdiğim ilk video bu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün sizlere gizli silahları gösterdim. Gizli silahlar, gizli armor gösterdim. Ve de ilk bölümü çok hızlı bir şekilde e, yapabilmenizi gösterdim. Şimdi oyunda bir kayıt alalım abi. Oyunda bir kayıt alalım. Şöyle bir. Tamam, geçsin. E, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.